Evet, ortada şu anda hiçbir tank yokmuş hala.
Yap, yapıyorlardı benim, ben bıraktığımda yapmanın eşiğindeydik. Sonra ne yaptılar bilmiyorum ben.
Hala siz ne zaman bıraktınız Ethem Bey bunu?
Yaklaşık bir sene oldu. Geçen sene Mart'ta bıraktık değil mi?
Hala yok tank.
Bilmiyorum, onlara soracaksın, bilmiyorum. Benim zamanımda yap, üretmenin eşiğindeydik. Ama ne olduysa işte finansman sıkıntıları mı oldu, ne olduysa bilmiyorum ama belki de yapacaklar.
Size şeyi sorabilir miyim?
Yok, yok diye bir şey yok.
Çok bu muhalefet cenahının çok ciddi seslendirdiği bir şey var.
Bence yapacaklar.
Deniliyor ki bu Katar'la ortaklarınızla yaşadığınız anlaşmazlıklar yüzünden Cumhurbaşkanı'nın size kızdığı söyleniyor. İlişkilerinizin böyle hani bu gerilme noktasına gelmesinin bir sebebi de bu deniliyor. Böyle bir şey var mı? Yani Cumhurbaşkanı size bu işlerden dolayı Katarlı e, ortaklarınızla bir gerginlik yaşamanızla ilgili bir şey söyledi mi? Ya da böyle bir sitem, kızgınlık, eleştiri aldınız mı?
Yok, kızmadı. Biz felsefede farklılaştık. Yerli ortaklarla Katarlılar farklılaştık. Mesela bunlar dediler ki kamyon üretemezsiniz. E, kamyon projesini geliştirmiştik. E, itiraz ettiler.
Niye üretemediniz?
Biz oraya yatırım yapmak istemiyoruz sivil kamyona. Şuna buna. Farklılıklar çıktı aramızda. Ama onlar dediler ki biz bunlarla yapmak istemiyoruz. Biz de zaten dedik yürümeyecek bunlarla. Cumhurbaşkanı büyük bir sorumlulukla Katar'ı da Katar güçlü bir finansman yapısına sahip devlet. Dedi ki çocuklar sizin göreviniz bitti. Yapacak başka bir milli girişimci var. Siz oraya devredin hisseleri. Emriniz başımızın üstüne dedik. Koyduğumuz para, koyduğumuz parayı aldık. üç beş kuruş da işte altı yedi yılın emeğini vermiştik. elli milyon dolar elli milyon dolar yakında yatırım yapmıştık. Ben ve ortağım da elli yapmıştı. Ayrılırken ikimiz de altmış milyon dolara yakın para alarak devrettik.
on milyon dolar kar ettiniz yani.
E, yedi yılda on milyon emeğimiz vardı yani. Bu da normal.
Şimdi bir şey